Geçmiş yıllara bakaraktan arzuhâlcilik mesleği değerli bir meslekti. Ama şu anda e, şeyler e, eğitim oranı yükseldikçe gençlik, bir de bu e, bilgisayar sistemi, telefon sistemi çıktıkça vatandaş, gençlik kendi işini çözmeye çalıştığı zaman bizim iş tabii ki düşüyor. Ender Demir, Çarşamba Gülyazı köyündenim. bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Aşağı yukarı kırk yıldan beri bir arzuhalci iş takibi işlerine meşgulüm. Arzuhal demek halkın, vatandaşın dert ve sıkıntılarını dinleyip onlara, onlara bir arzuhal, yani bir çare olmak, resmi kurumlarda dilekçeleri, şikayetleri, sorunlarını dinleyip onlara istinaden dilekçelerini belirtmek, dileklerini dinlemek. bin dokuz yüz seksen bir yılında burada tapudan emekli Seyfullah Alanya'da bir abimiz vardı. bin dokuz yüz seksen bir yılında onun yanına başladım. seksen yedi yılına kadar onunla beraber çalıştım. seksen yedi yılından sonra kendi iş yerimi kurdum. Ben daha önce e, ortaokulu, liseyi burada okurken bu Seyfullah Alanya'dan abimiz bizim köyde bir komşumuza diyor ki ya bana bir eleman lazım. Yani işlerimi koşturmak için. Onu da bana babam, babama söylüyorlar. Babam diyor ki böyleyken böyle bana söylüyor. Git bak hoşuna giderse çalışırsın, gitmese bırakırsın dedi. O amaçla biz de için içine girdik. Bir de o sırada daktilo kursuna gidiyordum halk eğitimde. Daktilo belgesini de aldık. Baktık iş hani o günkü şartlarda iyiydi. Hareketliydi. Biz de orada girdik, öyle kaldık. Önceden daktilo vardı. Tak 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 bir daktilo sesi duya, duyulurdu burada. Yani burada mesela üç beş arkadaş bir, yani çalışan daktilo sesinden belli ederdi. Ama o ses bitti. Şimdi o ses var ya, kulak o sese alıştı ya. O sesi duymak zorundasın. Şimdi bende daktilo vardı. Bozuldu. Samsun'da daktilo ustasını da bulamıyorsun. Samsun'da birisine bıraktım. İşte yapılırsa alacağız, yapamazsak bir şey yok. O sene, buna bazı kere ben yazıyorum, ben vuruyorum yani. Bu sesi duymam lazım.
Yani gençlik ilerledikçe ne oluyor? Bize talep azalıyor. Zor tarafı var. Mesela bir iş aldığın zaman yani başarabilir miyim, başaramaz mıyım olayı var. Başarmak için çaresini düşünüyorsun, fikir üretiyorsun. Yani varsa başarabileceğim yol yapabiliyorsun. Yapamazsan olmuyor, olmuyor zaten. Mesai saatiyle beraber geliyorum. Ondan sonra on iki bize tatil zaten yok. on iki bir mesai şeyi yok bize. Akşam saat mesai ne? beş, beş buçukta kapatıyoruz. Evime gidiyorum. Arzuhâlcilik yetişmiyor. Daha yok. Şimdi şöyle oluyor mesela söyleyeyim. Mesela adam bir kurumda emeklidir. Tapu müdürü olur, tapu memuru olur, emekli olmuştur. Veya başka milliyetinde emekli olmuştur veya nüfustan emekli olmuştur. Geçici yazıhane açmıştır. Mevzuatı az çok bildiği için o şekilde. Bu da emekli bir kişi olur yani. Gençlik olaraktan arzuhâlcilik olayı yok. Bazı olaylarla karşılaşıyoruz. Bu, bu tatlısı da var, acısı da var bu olayın. Yani tatlısı dediğim zaman işi alırsın, yaparsın, vatandaşı memnun edersin, sen de memnun olursun, tatmin olursun. Bir de yapamadığın iş olur, sen de üzülürsün, karşı taraf da üzülür. Bu da para ikinci planda kalır. Bu olaylarla karşılaşıyoruz yani. yirmi sene öncesinde günlerimiz bizim hiç boş, yani burada sizinle sohbet etme bir vaktimiz olmazdı. Hep gelen iş konusu, bir de önceden e, muhtarların, köy muhtarlarının katipliğini yapardık biz. Önceden iki bin on beşten önce bu tarihlerde muhtarlıkların evlenme, evlenme işlemlerini biz yapardık. Takibini, katipliğini biz yapardık muhtarların. Yani biz burada e, o yıllarda on beş yirmi sene gerisine gidersek muazzam bir iş konusu vardı. Şimdi yok. Şimdi iş konusu yok. Serbestsin. on dakika çalışırsın, iki saat oturursun. Şu andaki pozisyon o.
Şimdi e, bu meslekle alakalı, bu meslek gittikçe, zaman geçtikçe ama on sene sonra, ama yirmi sene sonra, ama beş sene sonra yetişmeyeceğin, geride dönüşü olmayan meslek oldu artık. Yani eleman yetişmez. Şimdi burada vatandaşın ufak tefek sorunlarını dinliyorsun. E, dilin döndüğünce, aklın erdiğince cevap veriyorsun, yönlendiriyorsun vatandaşı. Bu şekilde yardımcı oluyorsun ama bu ileri dönük olmayacak. Olsa da çok zor görünecek. Bak mesela bir tane, iki tane veya hiç ileri dönük böyle bir meslek ortamı ortaya çıkar yani. Artık bizden geçti bundan sonra. Biz yaşımız başımızı aldık.